Ali Kahya'da faaliyet gösteren bir şirkette çalışan Tuğba Kılıç ile Murat Özkaya, yedi yıllık arkadaşlıklarını düzenlenen muhteşem kır düğünüyle hayat arkadaşlığıyla taçlandırdı. Tuğba Murat Özkaya çifti heyecanlarını T V kırk bir mikrofonlarına anlattı.
Yedi yıl.
Yedi yıl az zaman değil.
Evet.
Heyecan da var galiba.
Birazcık var.
Birazcık var.
<laughs> Evet.
Artık dönüş olmayan bir yoldasın. Buradan genç kızlara ne diyorsun?
Genç kızlara ne diyorum? Kalplerinin sesini dinlesinler. Doğru zamanda doğru kişiyle evlenmelerini tavsiye ediyorum.
Evlensinler değil mi?
Evlensinler. Ama sevdikleri kişiyle, onlara değer veren kişiyle, saygı duydukları kişiyle evlensinler.
Evet, heyecanlıyım, mutluyum, çok mutluyum ama.
Gülerken zorlanıyor.
<laughs> Evet.
Çok mutlusun. Bak dönüş olmayan bir yol Murat, dikkat et.
Yok, herkese tavsiye ederim ben. <laughs> Evet.
Herkes, ben yaptım, herkes yapsın mı?
<laughs> Evet.
Eyvallah.
Çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu gerçekten. Mutluyum ben. Seviyorum da. Eşim dediği gibi doğru kişiyle doğru zamanda evlenmelerini öneriyorum ben de. Çok güzel bir duygu gerçekten.
Damadın annesi Sevgi Özkaya ve damadın ablası mutluluklarını kameralarımızla paylaştı.
Çok mutluyum, çok güzel bir gün. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız için T V kırk bir adına da hepinize çok teşekkür ediyorum. Ekibinize ayrıca. Şahin Bey'e, Şahin Bey teşekkür ederim. Ben de çok selamlarımı iletin Şahin Bey'e. Teşekkür ettiğimi iletin. Çok sağ olun. Böyle bir günümde yanımda olduğunuz için beni çok onur ettiniz. Çok mutlu ettiniz. Şahin Turgun benim bir abim. Kendisini canı gönülden sevdiğim için çok sağ olsun yanımda bulundurduğu için sizleri ayrıca teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel bir anı yaşıyoruz şu an. Kızımız da çok güzel, oğlumuz da öyle. Allah bir ömür mutlu etsin inşallah onları. Yok, hayatta yapmam. O, ben, benim kız kardeşim yoktu, kız kardeş geldi öyle diyelim. Abla kardeşiz biz. Görümcelik yok yani. Allah bir ömür mutlu etsin.
Gelinin annesi Halime Kılıç ve babası Yahya Kılıç T V kırk bir kameralarına bir oğlumuz vardı, şimdi iki oğlumuz oldu, çok mutluyuz dediler.
İki tane erkek evladı aldık biz.
Evet.
Ee, şimdi öyle oldu.
Evet, ikinci.
Bu ikinci erkeği öyle evladım.
İkinci mi oldu bu?
Evet.
Tabii.
Evet.
Bir tane oğlumuz vardı, bir de oğlumuz oldu, iki tane oldu.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah, hayırlısı olsun inşallah.
Ya yok yok Ahmet Bey. Heyecan yok. İşte böyle işte düğünümüz, köyümüzün düğün salonu burası. Yani yıllardan sonra bir düğün salonu kurabildik buraya. Herkesi yani cemiyetleri buraya bekliyor.
Gelin ve damat meşaleler eşliğinde sahneye giriş yaptı. İlk dansın ardından düğün pastası kesildi.
Genç çift ilk danslarını yapmalarının ardından takı merasimine geçildi. Davetliler gece boyunca gönüllerince eğlendi. T V kırk bir ailesi olarak genç çiftimize bir ömür mutluluklar diliyoruz.
Çantayı yere vurdum, orta mektepte durdum. Çantayı yere vurdum, ben Neriman'ın yüzünde. Açtım. Bir bakışta yaksın beni, derdine bulacaksın beni.